Bunlar ne?
Yumurta.
Ne var onlar? Nereden buldun o yumurtaları?
Masadan.
Masadan. Ne yapıyorlar onların içinden? Ne çıkıyor Ayşe Betül?
Civciv.
Nasıl çıkıyor? Yap bakayım. Sevimli mi onlar? Güzel civcivler mi?
Evet.
Bak bakayım, sev bakayım onları bir, nasıl seviyorsun?
Ay.
Ay. Hangisini daha çok seviyorsun Ayşe Betül? Bu elindeki mi, diğerini mi? Hangisi? Bunu mu? Onu mu daha çok seviyorsun?
Ama ikisini daha çok seviyorum.
Hangisi peki daha çok sana benziyor? Bu mu? Aa. Nasıl yapıyor peki onların içindeki civcivler? Allah Allah. Ne kadar da tatlılar be. Sen mi tatlısın, onların civcivleri mi daha tatlı?
Civcivler ya.
Yo, çok mu tatlılar?
Evet.
Allah Allah.
Bu çok tatlı tatlı. Ama aynı bunlar çok tatlıdır. Bize bir şey yapmazdır. Dün civciv, bizim büyük civcivimiz benim üstüme atlamak istemişti.
Peki civcivlerin annesi nedir? Civcivlerin annesine ne denir?
Şey.
Ney?
Şekiz.
Ney?
Şeki.
Şeki ne? Tavuk olabilir mi acaba?
Hayır, şeki.
Şeki. Ama civcivlerin annesine tavuk denmez mi?
Evet, tavuk denir.
Tavuk denir. Ne yapar tavuklar civcivlerine?
Yemek verir.
Evet.
Ve de at verir.
Evet.
Yumurta verir.
Oo, çok güzel. Peki. Sen hiç tavuk gördün mü?
Evet.
Allah Allah.
Bizim bir tane tavuğumuz vardı. Birisinin adı ama horoz büyümüş.
Allah, horoz da var.
Ama kocaman olmuş horoz.
Peki horozlar nasıl yumurtlar mılar horozlar?
Kocaman. Evet. Bak böyle.
Nasıl? <laughs> Nasıl yapıyorlar?
<laughs>
<laughs> Nasıl yumurtluyorlar?
Bir.
Pırt.
<laughs>
<laughs> Tavuklar peki nasıl yumurtluyor tavuklar? Horozlardan farklı mı yumurtlarlar? <laughs> Tipi tip çirkin.
Hayır, çirkin değilim.
Sen güzel misin?
Evet, güzelim.
Güzel ol bakayım bir göreyim ben seni nasıl güzelsin.
Pamuk çorapları da orada.
Aferin. Ayşe Betül'cüğüm bize bir bay bay yapar mısın?
Bye. Ama video kapalı.
Tam kapansın işte. Bir bay bay de.
Hayır. Daha konuşmadık ki.
Ama konuşuyoruz, ne kadardır konuşuyoruz ama. Yetmez mi bu kadar? Senin çorapların da çok güzelmiş.
Yetmez.
Arkadaşlar bugün bizim yumurtalarımız yumurtladı tavuklarımız, sonra da aldık koştu dedem.
Allah Allah. Dedem mi getirdi sana yumurtaları?
Evet. Ama böyle yuvarlak oluyor bak.
He. Bakayım. Ay ay ay, ne şirin ne şirin ne şirin.
Ama böyle tavşanın ayaklarına benziyor.
Ay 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 ay, çok şirin çok şirin çok şirin.
Ay kaçıyor civciv.
Öyle mi?
Evet.
Var mı içinde civciv ondan acaba?
Evet.
Bak bakayım.
Aa civciv civciv diye ses çıktı. Cik cik diye ses çıktı.
Allah Allah, bakayım.
Kollarınca.
Bakayım bir tane. Oo evet evet evet. Cik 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 yapıyor.
Şu an kırmaya çalışıyor.
Evet, çok tatlı. Neyse hadi Ayşe Betül'cüğüm, görüşürüz. Bay bay canım benim.
Şöyle üstüne oturayım.
Tamam mı? Bay bay diyelim mi? Bay bay de.
Bay bay.
Heh.